En kesin çözüm organ nakli müdürüm. Araştırmaya başlayacağız hemen. Ama
Yani organ nakli olmazsa Efe kurtulamayacak mı? Onu mu diyorsunuz?
Yok yok. Dur canım dur. Dur bir dinleyelim. Ha? Demediler öyle bir şey.
Pınar, biraz sakin olalım.
Demediler yavrum.
Sakin ol.
Yok öyle bir şey.
Tetkikleri sürdüreceğiz. Ama şimdilik durum bu. Sizi bilgilendirmeye devam edeceğiz. Hadi biz geçelim.
Rıza Müdür.
Sadullah sen misin?
Benim. Conların hesabını gördüm. Sen de oradaydın biliyorsun.
Bunu söylemek için aradıysan şimdi hiç sırası değil Sadullah.
Kızımı öldürdüler.
Duydum. Başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun diyeceğim ama dost kalmadı. Senin de torununu vurmuşlar. Bir an evvel şifasını bulsun inşallah.
Sadullah. Bak görüyor musun? Seni beni geçtim. Çoluk çocuğun kanı dökülüyor artık önümüze. Bu iş fazla büyümedi mi ha?
Görmüş geçirmiş adamsın. Doğru diyorsun. Ama var ya,
Şu an torunumdan başka hiçbir şey umurumda değil. Onun sağlıklı nefesine ömrümü veririm. Anlıyorsun beni değil mi?
seni benden iyi kimse anlamaz.
O zaman gerekeni yap. Bitir bu işi. Teslim ol ha.
Bir yere kadar çok iyi geldin. Az daha beni ikna ediyordun. Ama o dediğin olmaz. Neden biliyor musun?
Neden?
Benim kızımı öldürdüler. Teslim olmak durmak demek. Ben bu saatten sonra teslim olursam ölürüm. Allah şifa versin.
birkaç kere solunum cihazından çıkarmayı denedik. Her seferinde nefes nefese kalıyor. Söylemek kolay değil ama bilmeniz gerek. Kurşun tamir edilemeyecek bir hasar bıraktı ve sol akciğer tekrar eskisi gibi olamayacak.
Aman yarabbim.
Peki oğlum nasıl nefes alacak?
Ya şimdi olduğu gibi makinelerin yardımıyla ya da kökten çözümle, yani akciğer nakli.
Peki bu nasıl olacak? Bu nakli biz ilk kez duyduk sizden.
Bu tabii kısmen yeni sayılan bir ameliyat. Üstelik oldukça zor. Bir diğer zorluk ise donör bulabilmek. Yani hastaya uyacak akciğeri bulmak.
Korkmuyorum ben hiç.
Korkmayacaksın tabii. Güçlü oğlum benim.
Ama canım çok sıkıldı.
Bizim de sıkıldı. Haklısın. Ama sabredeceğiz anneciğim. Bekleyeceğiz. Bak hepimiz buradayız. Yanındayız.
Dedem de çok üzülmüş.
Üzülmüştür tabii. Ama biz hepimiz çok güveniyoruz sana. Çok seviyoruz. Atlatacaksın bunu oğlum. Bak doktorlar da nasıl ilgileniyor seninle gördün değil mi?
Ne zaman çıkacakmışım anne? Bana bir şey demediler. Sana bir şey söylediler mi?
Ne oluyor orada? Ne oldu?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Nabız düzensiz, taşikardi var.
Anne bir şey oluyor.
Sizi dışarı alalım lütfen.
Bir şey oluyor anne.
Dede korkuyorum.
Korkma gel. gel.
Allah'ım Sen koru. Sen koru.
Anne oğlum ölüyor.
Hocam satürasyon düşüyor.
Anne ölüyor. Anne gidiyor.
Kalbi kaldırmadı hocam.
Değerler azalmış.
Defibrilatör hemen.
Hayır.
Hazır.
Rıza.
Efe'yi organ nakli listesine aldığımızdan beri takipteyiz baba. Galiba bir donör bulduk.
Nasıl? Buldunuz mu? Gerçekten mi?
Bakacağız. Hocam bilgileri burada aslında. Sen bir bakarsın.
Engin yani umutlanabilir miyiz? Doktor?
Bakacağım müdürüm. Olabilir.
Abi sen bana bu müjdeyi verdin ya.
Adana'da bir donör. Ben meslektaşıma ulaşıp hastanın tetkiklerini, bilgilerini bir isterim.
Hadi ne olur, hadi hadi çabuk.
Ben de gelebilir miyim sizinle?
Tabii, istiyorsanız buyurun.
Hadi git. Git hadi. Koş.
Burada.
Hayırlı haberler inşallah.
Baba, yolunda gidecek her şey. Görürsün.
Artık bir şeyler de yolunda gitsin evladım. Bir şeyler de yolunda gitsin artık. Sağ ol.
Ne çabuk buldunuz lan. Sağlıklı mı?
Öyleymiş. İş görür diyorlar.
Çok küçük ya. Verdiğim numaraya mesaj at bunu.
Emredersiniz.
Bulduğumuz akciğerin uyumlu çıkmaması kötü oldu. Hala nakil sırasındayız ama vakit daralıyor.
Yani akciğer bulamazsak hep makineyle mi yaşayacak?
Sağlıklı nefes almasının başka yolu yok. Donör bulunana kadar yoğun bakımda kalmak zorunda.
Rıza.
Benim hava almam lazım.
Efendim?
Ben Sadullah. Başınıza geleni öğrendim. Büyük talihsizlik olmuş.
Bundan sana ne ha?
Hemen tersleme. Sana reddedemeyeceğim bir teklif sunacağım.
Kim bu çocuk? Neyin peşindesin sen? Ha?
Duyduğuma göre senin toruna ciğer lazımmış. O fotoğraftaki çocuğun adı Hamit. Sağlıklı bir çocuk. Ve de buraya dikkat et. Donör olmayı kabul etti.
Donör mü?
Ailesine iyi para verdim. Şimdi Rıza müdür. Anlaşmamız kısa ve net. Ben bu donör sayesinde torununun hayatını kurtaracağım. Sen de benim peşimi bırakacaksın. Torunun hayatına karşılık benim gölgeme bile yaklaşmayacaksın.
Delirmişsin sen.
İnanır mısın? Onu herkes söylüyor bana. İyi düşün, kararını ver. Torunun mu, ben mi?